Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on üçüncü bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Kamera arkasında eğlenceli anlar geçiren ekipten yepyeni görüntüler gelmekte. Diziye dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziyle ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.